Dikkat. Çemeni rey. Sensei rey.
Hadi bakalım sıraya geç, koş. Bir kere zıpla, çek ayağını, bas yere. Bas bize. Çok kısa olsun çünkü sola bas. Yaptım. Sağa çök. Çık. Çık.
Böyle kolunuzu eğer dirseğini tutarsanız kolunuzu kırın. Hayır. Bak dirseğini koy. Dirsek koy. Tamam mı?
Samet yaklaşık 7 ya da 8 yaşlarında judoya başladı. Çok küçüktü kendisi. Benim de yardımcı antrenörlük yaptığım bir yerde devam etmeye başladı. Çok iyi gidiyordu. Yalnız ben Hatay'a atamam çıkınca mecburen gitmek zorunda kaldım ve birçok sporcum olduğu gibi Samet de judoyu bir şekilde bıraktı. Ara vermek zorunda kaldı. Yaklaşık 3 sene sonra tekrar Alanya'ya döndüğümde Samet'e bir baktım, kapının önünde gördüm. Hocam ben tekrar başlamak istiyorum. Spor ya da sanatsız bir yaşam eksik yaşam olarak diye düşünüyoruz biz. Çocuklarımızın en az bir lisanslı spor, en az bir enstrüman, bir yabancı dil bilmesini düşüncesindeyiz her zaman. Bizler her ne eksiklik, aksaklık ya da geç kalma olursa olsun biz sporumuzu yapmak için burada olmazsa dışarıda, dışarıda olmazsa başka bir yerde, başka bir salonda yapmak için bunu bir görev bildik. Çocuklarımızda bunu aşıladığımızı düşünüyoruz. Çocuklarımız her an bizi arıyorlar. Hocam salonumuz ne zaman yapılacak falan diye. Yavuz müdürümüz bu konuda bize çok yardımcı oldular. Sağ olsunlar. 20 gün gibi kısa bir zaman içerisinde bir okulun altına söz konusu salonumuzu bize tahsis ettiler.
Mahmutlar Belediyesi'nin orada bir parka gitmiştim. İçeriden pat diye, küt diye sesler gelince bir merak saldım. İçeriye girmek istedim. Ailemin de haberi yoktu ilk başta oraya gittiğimden. İçeriye girdiğimde bir baktım judo diye spor yapılıyormuş. Ve hoşuma gitti ilk başta. Tabii ki de hemen kendim başlayamadım. Ailemden izin aldım bu spora başlarken. Ailemin de desteklerinden dolayı bir spora başladım. Bu spora başladıktan sonra sevdim. Hani devam ettirdim. 3 sene kadar bir süre içerisinde yaptım. Dereceler Antalya'da falan aldım. Tabii ki bunlar yetmedi.
Ama ondan sonra bazı sıkıntılar oldu. Kendi antrenörüm Okay hocamın atanma durumunda kaldı. Hatay'a kendisi atandı. Ve ondan sonra ben de spora ara verdim. Ve bu süre zarfında kendim liseye başlamıştım zaten. Alanya'da başladığım için bir takım kötü alışkanlıklar, işte spordan uzaklaşmalar, gezmeler filan derken iyice sporu unutmuştum. Bir gün otobüse bindiğimde Okay hocamın geri Alanya'ya tayini çıktığını duyunca direkt spor salonuna tekrardan başlayıp ben bu spordan başka hiçbir şey yapamam deyip bu spora kendimi komple adadım. Ve ilk senemde çabaladım, çabaladım, sadece bölgede 3. oldum. Ve hocamın bana destekleriyle, ailemin bana destekleriyle daha da azimli bir şekilde çalıştım. Hiçbir yere gitmedim, kafeye gitmedim, hiç başka bir şey yapmadım. Okulum ve sporumdan hariç hiçbir şey yapmadım. Bu şekilde fitness'a gittim, sponsorlarım oldu. Daha da güçlendim. Ve bir dahaki seneye Türkiye ikincisi olarak derece aldım. Ve dediğim tek şey bu oldu. Demek ki çalışınca ve azim gösterince derece alamıyorum. Ondan sonra milli takımına gittim. Milli takımda Erzurum ve İstanbul olmak üzere iki tane milli takım atlattım. Ve Bosna Hersek Balkan Şampiyonası'na gittim. Benim için gene de büyük bir dereceydi. 5. oldum kendi çapımdan. Pandemide evde bile idmanlarımızı yaptık. Fitness'ta fitness'ımıza gittik. Gücümüzü bastık. Okay hocamızdan tekniklerimizi, taktiklerimizi hepsini aldık. Ve şu anki Tokyo Olimpiyatlardan sonra olacak Büyükler Türkiye Şampiyonası tam hazır hissediyoruz. Kısıtlı elimizde imkanlar şu şekilde. Benim gittiğim salonda ne elektrik vardı ne su vardı. Biz iki tane telefon ışığıyla spor yapan insanlardık. Soğuk, içeriye soba yakıyorduk. Dumanın içinde antrenman yapan insanlardık biz. Çıktığımızda hasta oluyorduk. Ama her şeye rağmen gene de gidip sporumuzu yapıyorduk. Yani cam batmaları, işte ayaklarımıza şey girmeler, her yerden hava girmesi. Bu sporlarda hani terledikten sonra bir yerden hava alınca direkt hastalanıyoruz zaten. Biz bu kısıtlı imkanlar sayesinde bile dereceler aldık.
Sonra, tamam, sonra. Uğraşamam. Hadi. Allah Allah. Maçın var senin, onun maçın var. Ve başla. Evet, tekniklerinizi deneyeceksiniz, unutmayın. Teknikleri deneyeceksiniz, evet.